Herkese merhabalar. Fiziğin ön yargılarını yıkan kanaldan, FizMat Serhat YouTube kanalından hepinize selamlar. on beş dakikada fizik bölüm on ikideyiz. A Y T fizik, Newton'un hareket yasaları ile ilgili on adet soru çözüp bölüm on ikiyi de tamamlayacağız arkadaşlar. Bugün yani on bir Mayıs on iki Mayıs arasında bir gönderi paylaştım. Hem YouTube toplulukta hem de Instagram hesabımızda Mayıs ayı programımız, Mayıs ayındaki hedefimiz yetmiş beş adet on beş dakikada fizik bölümleri çekmek arkadaşlar. Biz daha şu an on ikinci bölümdeyiz. Newton hareket yasaları ile ilgili on tane tekrar sorusuyla güzel bir tekrar yapacağımıza inanıyorum. Tamamen temeli oluşturan bir bölüm değil arkadaşlar. Temel videolarımız tekrar kamplarımızda var. Burası aslında bir nevi çerezlik. Böyle yemekten sonra dinlenme modunda az atıştırmalık gibi düşünebilirsiniz. Çok da karınları acıktırmayalım. Zaten sınavımıza da az kaldı. P D F açıklama kısmında var. Sorular birazcık daha Ö S Y M'nin bir tık üst seviyesinde olabilir. Ama ben elimden geldiğince soruları açıklayarak tane tane anlatmaya özen gösteriyorum. Videomuzu beğenip yorum yapmayı unutmayalım. on beş dakikada fizik bölüm on iki Newton'un hareket yasaları. Haydi başlasın. İyi dersler hepinize. Birinci sorumuz bir hız zaman grafiği. Arkadaşlar Ö S Y M çok seviyor. Hem bir üniteyi hem başka bir üniteyi birleştirip sormayı. Burada hız zaman grafiği ile sabit ivmeli hareket grafiğini yorumlayacağız ve kuvvet bilgisini de Newton'un hareket yasası, ikinci yasa Newton'un sevgilisi Fatma'dan yorumlayacağız. Öncelikle hız zaman grafiğinde dördüncü bölge benim için arkadaşlar bir numaralı yer. Dördüncü bölge eksidir. Yaklaştığım için yavaşlarım. İki numaralı yer birinci bölge artıdır. X ekseninden uzaklaştığım için hızlanırım. Üç numarada artı yönde yavaşlama olacaktır arkadaşlar. Cisme uygulanan net kuvvet. Şimdi arkadaşlar ben yavaşlıyorsam hareket yönüm ile net kuvvet zıt yönlüdür. Eksi yönde yavaşladığım için net kuvvet artı F olacaktır. iki numara hızlandığım için net kuvvet ile hareket yönü aynıdır. Artı yönde F olacak. Yavaşladığım için zıt yönde eksi F olacaktır. Sorumuzun doğru cevabı B şıkkı. Ya da şöyle hesaplayalım. İvme eşittir hız değişimi bölü zaman formülünden. Buranın hızı bir değişmiş, buranın hızı bir değişmiş, buranın hızı da bir değişmiş. Ama burasının ivmesi eksi bir olarak da hesaplayabilirsiniz arkadaşlar. İkinci soruya geçelim.
Sürtünmeli eğik düzlemin alt ucundan V hızıyla atılan cisim eğik düzlemin tepe noktasına çıktıktan belli bir süre sonra atıldığı noktadan geçiyor. İster yukarı doğru ister aşağı doğru hareket etsin. Her zaman eğik düzleme paralel ve aşağı doğru M G sinüs alfası vardır. Yukarı doğru çıktığım için sürtünme kuvveti de aşağı doğru olacaktır. Ama inerken evet M G sin alfa var mı? Var. Doğru. Sürtünme kuvveti bu sefer ters yönlü yukarı doğru. Yani net kuvvet için bir yorumlayalım. Net kuvvet çıkışın inişten daha büyük olduğu belli. Net kuvvette çıkış daha büyük olduğu için ivme de daha büyüktür. Çıkış ivmesi iniş ivmesinden daha büyüktür. İkinci öncülüm yanlış. Çıkış ve iniş ivmeleri aynı yönlüdür. Evet arkadaşlar, ikisine de aşağı doğru. Burada yukarı doğru çıkarken yavaşladığım için aşağı doğru, aşağı doğru inerken hızlandığım için doğru. Çıkış süresi iniş süresinden büyüktür. Çıkış ivmesi iniş ivmesinden büyük olduğu için süre tam tersi küçük olacaktır. Net kuvvetler aynı yönlü olduğunu söylemiştik. D şıkkı iki ve üç sorumuzun doğru cevabı. Bir de Newton hareket yasalarından bir tane çok ama çok böyle basit F eşittir M A kütleyi beş pardon kütleyi sıfır virgül sekiz ve sıfır virgül dörtten bir virgül iki ivmeyi de arkadaşlar beş verdiği Fatma F eşittir M A'dan çarpımlarının altı olacağı bir soru gelmişti. O yüzden bu tarz sorular da karşımıza gelebilir. Sürtünme olmadığı için pembe cismin herhangi bir ağırlığı net kuvvete etkisi yok arkadaşlar. Yani burayı direkt M G olarak hesaplayacağım. M G eşittir iki M çarpı ivme. Yani buranın ivmesi G bölü iki, bir ivmeleri bulalım. T üçteyim, yani üçüncü şekilde burası iki M G, burası M G. Kim kazandı? iki M G kazandı. Peki ne kadar kazandı? M G kadar kazandı. Ama toplam kütle üç olduğu için G bölü üçtür. Bunlar ivmeleri böyle sarıyla da fosforlu kalemle bir çizelim. Her zaman arkadaşlar, her zaman eğik düzleme paralel ve aşağı doğru M G sin alfa var. Burası M G bölü iki. E burası da M G. Yine mavi kazandı ama bu sefer M G bölü iki kadar kazandı. Toplam kütle de iki olduğu için ivme G bölü dört olacaktır arkadaşlar. Şimdi biz bunları bulduk. Gelin bakalım. İp gerilmeleri bulurken ben tekrar kampımızın ikinci, birinci gününde de anlattım. Trabzonspor kaybetmez mantığını kullanalım dedim. Yani ipin kazandığından bulalım. T bir eşittir kütle M ivme G bölü iki. Burada ise T iki kazanıyor ama eksi M G bölü iki net kuvvettir eşittir M çarpı G bölü dört. Burada T üç kazansın ama eksi M G eşittir M çarpı G bölü üç. Bakalım bir bölü iki burası geldi arkadaşlar. bir bölü dört artı bir bölü ikiden üç bölü dört geldi. Burası ise dört bölü üç gelmiş olacaktır. üç, iki, bir büyükten küçüğe A şıkkı. Üçüncü sorumuzun doğru cevabı olacaktır.
Trabzonspor kaybetmez diyoruz ama maalesef bu aralar kaybediyoruz. Bakalım çarşamba günkü kupa finali ne zaman nasıl sonuçlanacak? Videoyu paylaştığım günden iki gün sonra. Umarım siz çarşamba gününden sonra izlemiş olursunuz ve tebrikler mesajlarınızı görmüş oluruz. K noktasında durmakta olan cisme yola paralel uygulanan sabit büyüklükteki F sıfır kuvveti K noktasından P'ye kadar etki ediyor. Yatay düzlemin K L arası sürtünmesi ise ve K L arasında etki eden kuvvet net kuvvet iki F ise F sıfır iki F kadardır. L M, M N ve N P yolları sürtünmeli ve sürtünme katsayıları farklı. Şimdi L M'de net kuvvet F ise sürtünme F'tir. ikiden bir çıkardım, net kuvveti verdi. M N'de sürtünme F bölü ikidir. N P'de sürtünme üç F bölü iki olacaktır. O zaman bakalım. L M aralığında cisme etki eden sürtünme kuvveti bir. Uygulanan kuvvetin yarısı kadardır. Evet, doğru. K L arasında net kuvvetim iki iken ivme A ise M N arasında net kuvvetim üç bölü iki iken ivme üç A bölü iki midir? Şimdi bakalım. K L arasında cismin ivmesi A ise arkadaşlar, cismin ivmesi iki A olsaydı üç bölü iki olurdu. Bu ifade yanlış. iki F eşittir M çarpı A ise üç F bölü iki, şöyle hesaplıyoruz. iki F'e A diyorsam üç F bölü ikiye X diyelim. İçler dışlar yaptığımdan burası üç A bölü dört gelecektir. İfade yanlış. N P arasında net kuvvet en küçük olduğu için sürtünme kuvveti, yani sürtünme katsayısı en büyüktür. D şıkkı sorumuzun doğru cevabı olacaktır. Evet, bir asansör. Ben bu sene böyle bir hissiyatım var. Asansörle ilgili bir soru geleceğini tahmin ediyorum. Şimdi asansör sorularında asansör yukarı doğru hızlanan ya da aşağı doğru yavaşlayan hareket yaparsa G artı A formülüyle hesaplanır. Ama yukarı doğru yavaşlayan ya da aşağı doğru hızlanan hareket yapıyorsa G eksi A yapılacaktır. Şimdi bakın, hareket yönüm yukarı. O zaman kuvvet de yukarı iken ben yukarı doğru hızlanıyorum. Yani asansör yukarı doğru hızlanıyorken durgun haldeki ağırlığından daha fazla ölçecek. G'den büyük. Burada kuvvet yok demek ki arkadaşlar. Sabit G o kadar ölçeceğim. Ama kuvvet tersse yukarı doğru yavaşlıyorum. Çünkü yukarı doğru hareket ettiğim zaman bana soruda vermiş. O zaman G'den küçük A şıkkı sorumuzun doğru cevabı olacaktır. Tamamen hissiyat. Ben bir tane asansör sorusu karşımıza gelebileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Ya da eylemsizlik sorusu diyebiliriz. Sürtünmeli eğik düzlem üzerinde bulunan M kütleli cisim eğik düzleme paralel F kuvvetiyle şekil birdeki gibi çekiliyor. M kütleli cismin ivme kuvvet grafiği şekil ikideki gibi olmuş. Teta açısının büyüklüğü. Şimdi arkadaşlar şurası benim için statik sürtünme kuvvetidir. Tamam mıyız? Burada ters eğim net kuvveti ivmeye bölmek kütleyi verir. Ters eğim yani arkadaşlar bir bölü Tanjant teta diyebilirim. Ters eğim. Burada kuvvet ivme, yani burada oran kütleyi verir. Kuvveti ivmeye böldüğümde açının büyüklüğünü sadece kütle etkiler arkadaşlar. Yani teta açısının büyüklüğü kütleye bağlıdır. Çünkü dediğim gibi ivme bölü kuvvet yaptım. İvme bölü kuvvet. Bana neyi veriyor arkadaşlar? bir bölü kütleyi veriyor. Yani sonuç olarak kütleyi veriyor. O yüzden A şıkkı cevabımızdır. İple birbirine bağlı özdeş K L cisimlerine şekildeki gibi F kuvveti uygulandığında düzeneğin ivmesinin büyüklüğü A, ipteki gerilme kuvvetinin büyüklüğü T oluyor. İpteki gerilme kuvveti L cismi sürtünmeli yola girdiğinde T bir, K cismi yani ikisi de girdiğinde T iki oluyormuş. İlk duruma göre nasıl değişir demiş. Bakalım arkadaşlar. Şimdi Newton'un sevgilisi F eşittir M A, F net eşittir M çarpı A kullanacağız. Ve ip eşit T eşittir K'nin kütlesi çarpı ivme formülünden de ben ip gerilmesini bulacağım. Tabii ki de L cismi sürtünmeli yola girdiğinde net kuvvet azalacaktır. Net kuvvet azaldığı için ivme de azalacaktır. K'nin kütlesi değişmiyor. İvme azalacağı için ip gerilmesi de T bir için konuşuyorum, azalacaktır. Peki T iki için yorumlama yapalım mı? Burada bir sayısal değer vermeyi tavsiye ediyorum ben. K yani sürtünme katsayısını sıfır buçuk verelim. K iki kilogram olsun, L de iki kilogram olsun. Tamam mıyız? F ise elli Newton mu? elli olmasın da yüz Newton olsun arkadaşlar. Başlangıçta yüzü dörde böldüm. İvme yirmi beş metre bölü saniye kare geldi. İp gerilmesi iki çarpı yirmi beşten elli geldi. Demek ki T başlangıçta elli arkadaşlar. Tamam mıyız? Şimdi gelelim sürtünmeli de. Artık ağırlık çarpı sürtünme katsayısından ikisinin de onar olduğunu biliyorum. Net kuvvet seksen oldu. yüzden yirmi çıkardım. dörde böldüm toplam kütle olduğu için ivme yirmiye düştü. Bunda herhangi bir problem yok. Şimdi bakalım. T kazanıyordu ama eksi on. iki çarpı ivme yirmi. Evet yine elli geldi. Değişmez. Oran aynı olduğu için değişmiyor arkadaşlar. D şıkkı cevabımızdır. Şimdi geldik üst üste konulan güzel bir soruya. Soru numaramız sekiz, artık kaldı son üç soru. K cismi sabit sürtünmeli yatay düzlemde V hızıyla atıldığı anda diyor. Bakalım arkadaşlar. Öncelikle burada bir sürtünme kuvvetimiz var. Sürtünme kuvveti burada K çarpı buzun kütlesi çarpı yerçekimi ivmesi. Eriyen buz cismin üzerinden dökülüyor ve yüzeyin sürtünme katsayısı değişmiyor. O zaman bakalım. Şimdi buza ya da K cismine etkeden tek kuvvet sürtünme kuvveti olduğu için bu sürtünme kuvvetini eşitledim. M çarpı A. Arkadaşlar kütleler önemsiz, yani ivme sabittir. Doğru. K'ye etki eden sürtünme kuvveti azalır. Çünkü buzun kütlesi azalıyor. Doğru. K cismi düzgün yavaşlayan doğrusal hareket yapar. Şimdi artık burada sürtünme kuvveti zaten beni yavaşlatıyor. Başka ekstra bir kuvvet yok. Ve ben hareket yönüne ters yönlü olduğum için sabit ivme düzgün yavaşlıyorum. E şıkkı cevabımızdır.
Şekildeki sistem sürtünmesiz, duruştan serbest bırakılan L cismi T süre sonra V hızıyla yere çarpıyor. Hareket sırasında ipte oluşan sabit gerilme kuvveti T. Şimdi süre biliniyor, yere çarpma hızı biliniyor, ip gerilmesi biliniyor. Süper. H eşittir ilk hız yok. Son hız bölü iki ortalama hız çarpı zaman. Zaten buradan ben son hızı biliyorum. İlk hızı bilmiyorum ama biliyorum sıfır bölü iki, yani V bölü iki çarpı zamandan H yüksekliğine ulaştım arkadaşlar. Ardından son hızın karesi eşittir ilk hızın karesi artı ya da eksi iki G H formülünde. Şimdi burada iki G H derken sistem yer çekimi ivmesi. Burada zaten her şeye ulaştık. Ben buradan da H'a ulaşabilirim. Bir problem yok. Bakalım. Şimdi yere çarpma hızım süre biliniyorsa ivmesi de bilinir. Sistemin ivmesi bulunuyor. E, sistemin ivmesi bulunuyor. T cismi biliniyor. T eşittir K'nin kütlesi çarpı ivmeden K'nin kütlesi de hesaplanır. E şıkkı sorumuzun doğru cevabıdır. on beş dakikada fizik bölüm on iki Newton'un hareket yasaları son sorudayız. Hadi gelin başlayalım, bitirelim arkadaşlar. Ahmet şekildeki kutuyu duvara dik doğrultuda iterek kutunun dengede kalmasını sağlıyor. Yani kutunun aşağı doğru ağırlığını dengeleyen bir sürtünme kuvveti var. Şimdi tamam mıyız arkadaşlar? Ahmet'e burada sürtünme kuvvetini oluşturan K çarpı tepki kuvveti ya. Tepki kuvveti burada nedir arkadaşlar? Ahmet'in uyguladığı dik kuvvettir. O yüzden Ahmet'in kutuya uyguladığı kuvvet sürtünme katsayısını bilmediğim için kutunun ağırlığından büyüktür küçüktür denmez. Ama Ahmet'in yere uyguladığı kuvvet kendi ağırlığından büyüktür. Bu kesinlikle doğru. Ahmet yere hem ağırlık hem de kutu sayesinde iki farklı kuvvet uyguluyor bileşke olarak. Kutuya etki eden kuvvetlerin bileşkesi kutunun ağırlığına eşittir diyor. Arkadaşlar sürtünme katsayısı hakkında bilgi vermediğim için üçüncü öncülümde soru işareti kalacaktır. B şıkkı yalnız iki sorumuzun doğru cevabı olacaktır. Umarım faydalı bir tekrar olmuştur. Yaklaşık on beş dakika sürdüğünü düşünüyorum. Hepinizi kocaman kocaman öpüyorum. Bölüm on üç T Y T'de görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.